Merhabalar. Şimdi neredeyiz? Bolu'da Tokadi Hazretleri Türbesi'nin olduğu yerdeyiz. Burası iki metropol şehrin tam ortasında bir yer. İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında bir yer. Burayı konum olarak çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Çok turist ağırlayan bir yer. Sözü fazla uzatmadan hemen gezimize başlayalım arkadaşlar.
Hayreddin-i Tokadi Hazretleri. Tokadi Hayreddin Hazretleri, mahlasından da anlaşıldığı gibi. Tokat'ta doğmuş tahsilini Tokat ve İstanbul'da görüş ve müderris olarak Bursa'ya gitmiştir. İkinci Beyazıt'a Yakilgir ile bilinen Sümbül Sinan Dergah Seyhi Celebi, Halife Cemalettin Hazretlerinin Bursa'ya ziyaretinde efendi ile sohbet etmiş, ikinci tesriflerinde de intisap etmiştir. Hayreddin-i Tokadi Hazretleri Halvetiye tarikat silsilesinde sevgili Peygamberimizden itibaren devam eden manevi halifeler zincirini oluşturan mukaddes zincirin 28. halkasını teşkil etmektedir. Bu zincir kendisinden sonra devrin ve bölgenin piri Seyh Şaban Zeveli Hazretlerine intikal etmiştir. Hazretin Bursa'da hilafet alarak irşada başladığı, oradan Bolu'ya gelip dergahını burada kurarak irşada devam ettiği, Şeyh Şabani Veli ile Muslihiddin Hazretlerini yetiştirdiği kayıtlarda mevcuttur. İstanbul'da tahsilini tamamlayarak memleketi Kastamonu'ya dönmekte olan Şaban Efendi Bolu'da dergahın bulunduğu etekten geçerken oradaki handa konaklar. Akşam vakti yukarıdan gelen manevi havayı fark eder. Saban Efendi, oraya gimeyelim, gidersek ayrılamayız der, arkadaşlarının ısrar ile yukarı çıkarlar. Tokadi Hayreddin'in manevi havası Şaban Efendi'yi cezbeder. Kendinden geçer, 12 yıl Leyl dergaha hizmet eder, halvette bulunur. Sonra icazet alarak memleketi Kastamonu'ya gider.
Arkamda görmüş olduğunuz gibi Türkiye'nin ilk ahşap camisi buraya yapılacak. Şu an inşaatı başladı, devam ediyor. En kısa zamanda camide tamamlayacak arkadaşlar. Şu an hızlı bir şekilde çalışma devam ediyor. Umarım güzel bir cami olur. Zaten doğaya göre güzel bir düşünce, güzel bir fikir. Doğa içerisinde tabii ki de ahşap bir cami olması gerekiyordu. Kim yapıyorsa Allah razı olsun diyelim. Daha önceden burası bu kadar büyük değildi. Çok turist gelmiyordu. Artık aşağı yukarı bir 5 seneden sonra burası bayağı bir turist almaya başladı. Tabii turistler geldiği zamanı tabii ki buradaki halk da bazı şeylerden faydalanması gerekiyordu. O da ne? İşte köy ürünlerinin burada yapıldığı ekmekti, tarhana da bunun gibi ürünleri satıyorlar ve evlerine bir gelir kaynağı elde ediyorlar. Tabii bu da güzel bir şey. Biz de çıkışta destek amaçlı işte ekmekti, bir iki bir şey almak istiyoruz.
Çok güzel güveçler var. Yine süs eşyaları var. Eskiden eskiler bilir sofralar. Şu an yeni nesil bu sofraları kullanmıyor. Bu eski nesil için sofralar. Yine tahrana yapmak için kullanılan elek var. Halen kullanılıyor köylerde. İşte güveçler var. Bunları köyde insanlar yapıyor. Burada satıyor. Bir gelir kaynağı evlerine. İçeride yine sepetler var. İçeride yine sepetler var. Kameraman arkadaşımız gösterirse. İşte bastonlarımız var. Şimdi devam ediyoruz. Çıkışta da yine bu tür ufak pazarlar var. Bu pazarlar her gün kuruluyor. Zaten buraya her gün ziyaretçi geliyor. Gerçekten buraya gelmenizi tavsiye ederim. Çok güzel. Doğayla iç içe olan bir yer. Mutlaka gelin arkadaşlar.
Ve orada irşade başlar. Hayreddin-i Tokadi Hazretler 1535 yılında burada vefat etmiş ve dergahın yanına defnedilmiştir. 1963 yılında Sürmeli Muhiddin Efendi Hazretlerinin öncülüğünde talebe ve müridanları tarafından küçük mescit daha sonra ilaveten diğer hizmetler yapmıştır.
Tabi buraya geldiğiniz zaman sadece türbe ziyaretleri değil, ekstradan burada piknik yapabilirsiniz. Hemen şöyle piknik alanları var. Girişte hemen sağ tarafa gittiğiniz zaman burada piknik alanları var. Burada piknik yapabilirsiniz. Daha sonra da türbe ziyaretleri yapabilirsiniz arkadaşlar.
Anne karadut alır mısın? Bak orada, evet. Küçüğü varsa al. Şuradan.
Bu ne? Reçellerim var, ballarım var. Buyurun.
Aa, bak alıç sirkesi varmış.
Mor mu oluyor bu?
Evet, kızılcıktan tabii kızım, kızılcıkla unla karıştırıyorsun.
Bak alıç.
Alıç ne oluyor?
Alıç.
Sıcak değil mi?
Aha, sıcak.
Tamam.
Elma sirkesi de alacaksınız.
Tamam. Ekmek ne kadar?
40 40.
Hemen çıkışta alışverişimizi yaptık. Ekmek aldık. Elma sirkesi aldık. Alıç sirkesi aldık. Karadut aldık. Doğal ürünler aldık. Yani hem buradaki esnaflara faydamız olsun dedik. Hem öyle bir iki bir şey aldık. Bildiğiniz gibi kapanış hep Güney Kore'de yapıyordum. Artık bir süre kapanışı Türkiye'de yapacağım. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım siz de yolunuz Bolu'ya düşerse eğer mutlaka buraya uğrayın. Burası dediğim gibi iki metropol şehrin tam ortasında bir yer. Çok rahat bulabileceğiniz bir yer. Ben de zaten konum bırakacağım. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.